Sunanın Elinden YouTube kanalındasınız. Bu çalışmamızda düz örgüdeki püf noktalarına eğilmek istiyorum. Bana bu konuda çok soru yöneltiyorsunuz. Örgümün kenarları kıvrılıyor ya da düzgün bir örgü üretemiyorum. İlmeklerim birbirine benzemiyor. İlmek girişlerimde, çıkışlarımda bolluklar var. Bunları nasıl düzeltirim şeklinde. Elbette tecrübeli arkadaşlarımız bütün bu soruların cevaplarını belki benden daha iyi bilebiliyorlar. Ama amacımız az bilenleri çoğa yöneltmek. O zaman bu konuya biraz eğilelim. İlk ilmek son ilmek videomda bir örgünün kenarlarındaki ilmekleri nasıl alırsanız nasıl neticeler alacağınıza dair ipuçları vermeye gayret etmiştim. Şimdi düz örgüde bir iki ipucu vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi benim örgüm katiyen ne içeri dönüyor ne bir şey yapıyor. En kenar ilmeklerim hafif içeri döner gibi bir görüntü içerisinde ama normal kavisinin dışında değil. Yani şöyle dönmüyorlar gördüğünüz gibi ve kalıp gibi de duruyor. Şimdi bunun bir iki tane sebebi var. Düz örgü örerken bir kere ilk ilmeği de son ilmeği de örüyoruz. Yani ilk ilmek son ilmek e, çalışmalarımızı yaparken ilk ilmeği şöyle alırsak böyle bir netice verir, böyle alırsak şöyle bir netice verir demiştik ya. Düzgün düz örgü örmek istiyorsanız ilk ilmeği örmek zorundasınız. Bu birinci kural. Şimdi bakın örgümün bu tarafında gayet hoş gidiyor saç örgüm. Bu tarafta aynı hoşluğu pek göremiyoruz. Her ne kadar dikkat ettiysem de arada küçük küçük düğümcükler oluşuyor. İşte bu düz örgünün birinci sırrı. Düz örgünüzü yaparken eğer kıvrılmasından çok rahatsızsanız baştaki ilmeğinizi örerek gireceksiniz. Bu birinci kural. Genelde biz düz örgüyü ne zaman öreriz? Bir kazak, bir bluz vesaire de örülür. Yoksa düz örgü tek başına ne bir atkı olur. Kenarları açık herhangi bir çalışmada düz örgüyü kendi kendine kullanmayız. Mutlaka ya bir kenar çalışması yaparız, haroşe, pirinç vesaire gibi. Diyelim ki bir bulaşık bezi çalışıyorsak dahi. Veyahut da altından bir lastikle başladığımız bir düz örgü olur ve sağı ve solu zaten dikişe gidecek olur. Kazağın önü ya da arkası ya da kolların bağlanma yeri olur. Dolayısıyla ilk ilmeğinizi örüyor olmanızın size görüntüsel bozukluk dışında fazla bir zararı yok düz örgüde. Ama bunun yanı sıra düzgün bir örgü yapmanın bir iki tane daha püf noktası var. Gelin onlara biraz göz atalım. Şimdi ilmek atmaktan başlayalım işe. Ee, ilk olarak söylemek istediğim hususlardan bir tanesi, kimi hanımlar iki şişle ilmek atıp atmaya başlarlar. Kimi hanımlar tek şişle atar. Özellikle eli sıkı olanlar ve örgüsünün başlangıcının güzel, düzgün görünmesini isteyen hanımefendilerin çoğu tek şişle ilmek atarlar ve bu sefer de ilk sırayı örerken Şişiniz girmediği için epey uğraşırsınız ve daha ilk sıradan bu şişi sokmak adına, çıkartmak adına epey e, bozukluk elde edersiniz. Şimdi küçük bir ipucum var. İnce bir şişinizi, normal kullanacağınız şişe kıyasla son derece ince kalan bir şişinizi veya bu eski incecik bir tığ olabilir. Tığı da tersten takmanız lazım. İlk hazırladığınız düğümün içerisine öreceğiniz şişin yanına katıp ilmeklerinizi bu şekilde atın. Bu durumda ne çok bol olacaktır ne çok dar olacaktır başlangıcınız. Dediğim gibi bu incecik bir şiş olsun. Yani bize bir buçuk, hatta bir buçuktan biraz daha az genişlikte ilmekler bolluğu sağlamış olsun başlangıç sıramız için. Sonraki sıralarda ipimizin gerginliğini kendimiz hep aynı tempoda tutarak örgümüzün düzgünlüğünü sağlarız. Yani ipimizi bir kere gevşek bir kere sert alırsak, sıkı alırsak aynı neticeyi almak imkansız. Ama ilk sıradan daha herhangi bir bozukluk göstermemesi adına kendimize yardımcı olmak için çok incecik bir şiş veya incecik bir tığı tek şişinize arkadaş etmenizi ben tavsiye ederim. Hemen hatta göstereyim. Bakın ilk sıramı çıkarttım. Çok bol değil, çok dar da değil ilk sıradaki ilmeklerim. Şişim kalın olmasına rağmen fazla zorlamadan giriyor. Şimdi bu şekilde örgümüze başladığımızı varsayıyoruz. İkinci bir püf noktasından söz etmek istiyorum. Şişinizi bir sefer dibine kadar, bir sefer daha dibine kadar çekiştire çekiştire böyle takarsanız tabii ki ilmekleriniz düzgün olmaz. Bir tanesi bol, bir tanesi dar gelir. Veya bir tane sonrasında ucundan takarsanız, bir iki ilmekte sıkı sıkı çekerseniz şöyle diyelim veya bir sonraki ilmekte ilmeği yarısına kadar takıp bırakırsanız hiçbir birbiriyle alakası olmayan ilmek gerginliği, ip gerginliği yaratmış olursunuz. Bir başka yaptığımız hata da elimizdeki örgüyü bırakıverip şöyle bırakmaktır. Yani bu şekilde bıraktığınızda buradaki ilmekler büyüme yapar. Ne yapıp yapıp sıranızı tamamlamaya gayret edin. Ha, sıranızı tamamlayamıyor musunuz? O zaman çaprazlayın da bırakın. Yani ilmeklerinizi birbirleriyle ayrışacak biçimde bırakmayın. Bu şekilde bırakmayın. Bu da ikinci bir küçük ipucum olsun.
Şimdi ben örnek parçamı bir iki sıra ördüm. Sizinle birlikte de devam edeceğiz. Ee, şimdi başlangıçta ne demiştim? İlk ilmeği örmemiz lazım. İlk ilmeği örmeden önceki halimize bakalım. Bir alttaki sıra biraz derli toplu geliyor. Bir sonraki ilmeğim geniş geliyor gördüğünüz gibi. Şimdi ilk ilmeğimi öreceğim. İkinci ilmeğimi de öreceğim. Ve bundan sonra hafif bir gerginlik kontrolü yapacağım. Aslında ilk ilmekten sonra da bunu yapan hanımefendiler vardır. Çok yanlış da değildir. Ama fazla çekiştirirseniz bu sefer örgünüzün şekli bozulmaya başlayabilir. Olmayabilir ama kullandığınız iple, ipinizin kalınlığıyla bağlantılı olarak kötü neticeler alma ihtimaliniz mevcut. Şimdi sıranın başında ikinci, birinci ilmeği örüyorum. İkinci ilmekten sonra ip gerginliği yapıyorum. İp gerginliğini arada örgünüzü bıraktıktan elinizden bırakmayacaktınız ya. Bıraktığınızda diyelim geri geldiğinizde tekrar hafif kontrol edin. Çok sıkmayın ama gerginliği kontrol edin. Yaptığımız bir başka yanlış demiştim daha önce de, bir taneyi böyle, bir taneyi böyle girip şöyle çekmek mesela. Bunu çektiğiniz vakit burayı büyütürsünüz. Örgünün içerisinde bunu daha net anlarsınız. Dolayısıyla hep aynı gerginlikte, zaten şişinizin girişi o gerginliği size verir. Siz elinizle ona yanlış rehberlik yapmazsanız hep aynı neticeyi alırsınız. Bir de yaptığımız bir başka hata, şöyle göstereyim hemen. Örgünüzü hangi elinizle örüyorsanız örün, fark etmez. Hep aynı biçimde ilmekleri almak gerektiği. Ben sağ elimle örüyorum. Hep bu şekilde düz örgü örüyorum. Yani bir bu şekilde, bir böyle atmıyorum. Çünkü bir arkadan bir önden attığımda, bakın arkadan atınca ne oluyor? İlmek dönüyor. Bir kere daha yapalım. Arkadan alalım. Arkadan batıp aldığımızda ilmek dönüyor. Ki örgüde bu çok önemli bir detaydır. Örgüye, ilmeğe nereden battığınız, yaptığınız motife netice olarak etki eder. Dolayısıyla düz örgüde bir motiftir. Ki sade olmasına rağmen o da bir motiftir. Hep aynı biçimde, aynı şekilde batmanız lazım. Bunu da unutmuyoruz. Ve sıranın sonuna geldik. Sıranın en sonundaki ilmeğimizi de örüyoruz. Şimdi burada hafif geriyorum bakın. Öncelikle bu tarafta geriyorum. Ondan sonra fazla bol olmayan sıramda Ters ilmeğimi, yani örgümün tersinde de ilk ilmeğimi örerek örgüme devam ediyorum. Örgüleri sol elinizde örüyorsanız arka sıralar daima biraz daha geniş olur. Yani milimetrik bir genişliktir ama biraz daha geniş olur. Bunu bilin. Burada da ikinci ilmekten sonra hafif gerginlik ayarı yapıyorum. Ve bir tek şeyi gözetiyorum ki bir süre sonra eliniz buna zaten alışacaktır. Tecrübesizseniz, tecrübeliyseniz zaten eliniz buna kendini uyarlamıştır çoktan. İlmeklerinizi hep aynı biçimde ve şiş başınızın hep aynı uzunlukta olması şeklinde örgünüzü örmeniz lazım. Yani bir sefer ucunu, bir sefer yarı belini şişin takmıyoruz. Arka tarafta bakın germeden öne dönüyorum gene. Son ilmek biraz büyük görünüyor. İlk ilmekten sonra ilk ilmeği mutlaka örüyorum. İster ilk ilmekten sonra ama çok çekmemem lazım. Öyle yaparsam, ister ikinci ilmekten sonra ip gerginliğimi düzeltip devam ediyorum. Düz örgüde benim aklıma şu anda gelenler bunlardan ibaret. Daha önce de demiştim, ilmeklerinizi bu şekilde bırakıp giderseniz burayı büyütürsünüz. En çok yapılan hatalardan bir tanesi budur. Bunu da gözetmeye gayret edelim. Düz örgüdeki püf noktalarına dair çalışmamızda neleri ele aldık bir kere daha tekrarlamış olalım. Düz örgümüzün kenarlarının düzgün olması için, kıvrılmaması için mutlaka ilk ilmeğimizi örüyoruz. Bu birinci kural. İlk ilmeği ördükten sonra hemen ipimizi fazla germiyoruz. İkinci ilmeklerden sonra bunu yaparsak örgümüz daha düzgün, daha üniform bir şekil alıyor. Eğer ilk ilmek hem terste hem düzde ilk ilmekten sonra da alıyorsanız sakıncası yok ama yanlar biraz daha yukarıya çekebilir. Bunu da unutmuyoruz. İlmeklerimizi örerken hep ön tarafından, yani şu şekilde batarak alıyoruz. Şöyle batarak alıyoruz. Arka tarafından batarak alırsak ilmekler dönüp geliyor. Bu hususu da gözetiyoruz. Ve daima şişimizi nasıl kullanıyorsak, sadece ucunu takarak ilmeklerimizi örüyorsak hep aynı biçimde, yarı beline kadar diyeceğim bir tabirle şişi sokarak ilmeklerimizi örüyorsak hep aynı biçimde almaya dikkat ediyoruz ki iplik gerginliğimiz ve ilmek aralıklarımız hepsi birbirine eşdeğer olsun. Öğretilerimi beğeniyorsanız ve başka konularda da öğretilerde bulunmamı arzu ediyorsanız beni e, yönlendirmeye gayret edin uyarılarınızla, öğrenmek istediğiniz hususları belirterek kanalıma abone olmayı da ihmal etmeyin. Güzel örgülerde buluşmaya devam edelim.